Nasıl olmuşum?
Olmamış bu.
Beğenmedin mi?
Hı. Renkler çok kapatmış seni. Çıkar bakayım. Evet bu. Bakayım. Evet bak bu oldu. Şu saçlara da bir bakayım.
Bana bak. Şimdi ben gideceğim, Gülizar'la buluşacağım. Çay kahve içeceğim. Baş başa kalacağım. Ve sen beni kıskanmayacaksın, öyle mi?
Yo, kıskanmayacağım.
Nereden biliyorsun, belki sohbeti çok hoşuma gidecek. Belki gözüme daha güzel gelecek. Yine de kıskanmayacak mısın?
Hayır canım, niye kıskanacağım? Hem bak kendi ellerimle süslüyorum seni. O derece rahatım yani.
Peki. Gidiyorum o zaman. Bak gidiyorum dedim.
Git canım. Eğlenmene bak.
Olur.